IUPSAint okulumuzda halk sağlığı etkinlikleri düzenleyen ve aynı zamanda uluslararası kuruluşlarla beraber çalışan bir öğrenci birliğidir.
Biz İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'ne bağlı olan, kâr amacı gütmeyen, politik olmayan, 21 yıllık geçmişe sahip bir öğrenci organizasyonuyuz.
IUPSAint bana fakültemi sevdirdi. Çünkü ben fakülteye IUPSAint'ten önce sadece dersler için giden bir insandım. Ama IUPSAint'te gerek edindiğim arkadaşlıklar olsun, gerekse sorumluluklarım, yaptığımız etkinlikler olsun, okula severek gidiyorduk. Bir amacımız vardı ders dışında.
Kulübümün sağladığı uluslararası imkanlar sayesinde İngilizce konuşmam konusunda bana birçok katkısı olduğunu söyleyebilirim.
IUPSAint hayatıma yeni arkadaşlıklar ve yeni sorumluluklar kattı.
Beraber yurt dışı projelerine katılıyoruz. Yurt içinde bir amaç uğruna bir araya geliyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hani bambaşka bir şey bu. Normal bir arkadaşınla bunu genelde yapamazsın ve bu IUPSAint sayesinde gerçekleşiyor bu şekilde.
IUPSAint benim hayatıma hem mesleğim ve sağlık alanında çok değerli bilgiler, hem de hem Türk hem yabancı birbirinden güzel dostluklar kattı.
Hem okulumuzu hem mesleğimizi daha fazla tanıyıp benimsememde bana büyük katkı sağladı.
Geçtiğimiz sene halk sağlığı etkinlikleri olarak apiterapi ve akılcı antibiyotik kullanımı, yani antibiyotik farkındalığı ile ilgili iki tane stand etkinliği yaptık okulumuzda. Onun dışında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Beşiktaş Meydan'da karanfil dağıttık ve bilgilendirici broşür dağıttık. Tabii daha sonra gelen pandemi sebebiyle YouTube'da canlı yayınlara geçiş yaptık. Burada da alanında uzman kişilerle birçok güzel canlı yayın gerçekleştirdik.
Sempozyum 2018 düzenledik. Sempozyum EÇKON 2017'den sonra okulumuzda etkileşimini arttıracağımız bir organizasyon oldu. Konaklamasız, güncel konu başlıklarımızı ele aldığımız eğlenceli bir etkinlikti.
IUPSAint, IPSF'te İstanbul Üniversitesi öğrencilerini lokal olarak, EPSA'da ise tüm eczacılık öğrencilerini ulusal olarak temsil eder.
Avrupa Eczacılık Öğrencileri Birliği, yaz üniversiteleri, kongreler, eğitmenleri eğitme gibi etkinlikler düzenlerken, Uluslararası Eczacılık Öğrencileri Federasyonu kongreler düzenler, öğrenci değişim programlarını ayarlayarak kültürel değişimleri destekler, Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Eczacılık Federasyonu ve Dünya Tıp Öğrencileri Federasyonu ile birlikte çalışmalar yürüterek eczacılık öğrencilerinin eğitimini destekler, aynı zamanda halk sağlığının geliştirilmesine katkıda bulunur.
EPSA ortaklığıyla TVNet etkinliğini gerçekleştirdik. Geçen yıl Sırbistan, bu yıl Slovenya ile Türkiye arasında oldu. Bu etkinlikte her iki ülkeden 10 kişilik gruplar bir hafta süreyle birbirlerini ağırladı. Böylece iki grup arasında eğitim, kültür, tarih paylaşımı oldu.
Aynı zamanda onlarla birlikte workshoplara, seminerlere ve firma gezilerine katılma fırsatı yakaladım.
Bu zamana kadar başta IPSF Avrupa Ofisi olmak üzere Hands to Hands Challenge gibi birçok halk sağlığı ve farkındalık kampanyaları, Vampire Cup, Patient Counseling Event, Compounding Event ve M8 Deal projelerini gerçekleştirdik. Bunun yanında IPSF'in en önemli projelerinden biri olan SEP'i biz de her yıl IUPSAint olarak yürütmekteyiz.
IPSF'in SEP yani Student Exchange programıyla yurt dışında staj imkanı buluyoruz ki bence bu bir eczacılık öğrencisinin karşılaşabileceği en iyi staj imkanı.
Öğrencileşim programını çok seviyorum. Çok inandığım bir çalışma. Bu yıl maalesef Covid-19 nedeniyle gerçekleştiremedik. Fakat geçen sene ülkemizde, okulumuzda IUPSI International olarak 30 yabancı öğrenci ağırladık ve okulumuzdan da 15 öğrencimiz yabancı ülkelerde staj yapma fırsatı buldu. Ve ben geçtiğimiz yaz 3 ay boyunca o 30 arkadaşımızla ilgilendim. Kendime katabildiğim kadar onlara birçok şey katmaya çalıştım.
IUPSAint'in şu ana kadarki başarıları dediğimiz zaman aklıma ilk başta Altın Havan ödülü geliyor. Altın Havan'a eczacılığın Oscar ödülü diyebiliriz.
Bence IUPSAint'in en büyük başarısı, tabii benim fikrim bu, Altın Havan değil. Çünkü IUPSAint'in asıl başarmış olduğu en büyük şey bizi bu şekilde bir araya getirip bunu yıllar boyunca devam ettirmesi ve bir amaç doğrultusunda gerçekten bir şeyler yapmaya çabalaması ve bunları başarıyla gerçekleştirmesi, bazı farkındalık çalışmaları yapması, okulumuza uluslararası alanda bir şeyler getirmesi bence en büyük başarı bu. Hani sadece bir ödüle bakmamak gerekiyor.
Burada ekip çalışması içinde yer almayı, tüm etkinliklerimizde nasıl bir öncekinden daha iyisini yapabiliriz diye çabalamayı ve fikir yürütmeyi öğrendim.
IUPSAint bana halk sağlığı projeleriyle insanların hayatlarına dokunabileceğimizi ve birlik olmayı öğretti.
IUPSAint'e mesleğim hakkında kendimi geliştirmek, sektörü birazcık daha yakından, birazcık daha iyi tanımak ve okulumuzdaki halk sağlığı etkinlikleri ve SEP programında aktif rol almak istediğim için katıldım.
Kendimi eczacılık alanında geliştirmek, sektörde ulusal ve uluslararası alanda yaşanan gelişmeleri takip etmek, alanında uzman kişilerle tanışmak ve güzel dostluklar kurmak amacıyla katılmıştım. İyi ki de katılmışım.
Okulda daha güzel ve verimli vakit geçirebilmek, aynı zamanda mesleğimle ilgili dersler dışında bir şeyler yapabilmek için IUPSAint'e katıldım.
EPSA Avrupa Eczacılık Öğrenci Birliği'nin en sevdiğim projelerden biri training projesidir. Ben kendim bir sene önce trainer oldum ve sosyal becerileri insanlara aktarmaya çalıştım. Kendimde onları geliştirmeyi ve insanlarda onu geliştirmeye çalıştım.
Geçirdiğim en güzel etkinlik bu yılki TwinNet programıydı. Çok yoğun, çok yorucu, dop dolu bir programdı ama aynı zamanda çok keyifliydi. Hayatım boyunca unutmayacağım anılar biriktirdim.
Antibiyotik farkındalığı etkinliğinden önce arkadaşlarıma bir kafede antibiyotiklerle ilgili, bakterilerle ilgili bir sunum yapmıştım. O gerçekten benim için güzel bir deneyimdi.
Tabii ki zorlandığımız zamanlar oldu. Bazen işler planladığımız gibi gitmedi. Bazen sponsorlarla alakalı sıkıntılar yaşadık. Bazen grup içerisinde sıkıntılar oldu. Bazen insan kendisi zorlanabiliyor. Böyle şeylerde önemli olan zaten zorlukları nasıl aştığımız, nasıl çözüme kavuşturduğumuz. Biz bunları genelde oturup konuşuyoruz. Hep beraber konuşarak çözmeye çalışıyoruz. Bazen bireysel bir şey olduğunda ben hemen başkanıma gidiyorum, konuşuyorum. Bir şekilde bunu çözüme ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten aslında o zamanlar kendini belli ediyor bir birliğin birlik olduğu.
Proje ekibi olarak sorumluluklarımız çok yüksekti aslında. Çünkü birçok etkinlik üretmemiz, aynı zamanda stand oyun fikri üretmemiz gerekiyordu. Saatlerce toplantı yaptığımız oldu. Uykusuz kaldığımız oldu ama tabii biz bunları yaparken de çok eğlendik. Tabii bunların yanı sıra bazen EPSA'dan ya da IPSF'ten de gelen bazı etkinlik fikirleri vardı. Bunları da değerlendirmemiz gerekiyordu. Tabii her zaman işler planladığımız gibi gitmedi. Bazen ani kararlar verip planlarımızı değiştirdiğimiz de oldu. Ama gruptaki, ekipteki herkesin görev bilinci çok yüksek olduğu için işbirliğiyle bunların üstesinden çok kolay bir şekilde geldik.
En unutulmaz anılarımı TwinNet programında yaşadım. Özellikle Batuhan'la o birbirimizi kollayışımız, birbirimizin açığını kapatmaya çalışmamız ve yani ne olursa olsun hep beraber olmamızı hiç unutmayacağım.
Benim için en unutulmaz olaylar TwinNet'te oldu diyebilirim. Saymakla bitmez. Ama özellikle Kübra'yla çok şaşırdığımız ve çok zor durumda kaldığımız anılarımız oldu.
Ben bu yıl birinci sınıf öğrencisi olmama rağmen TwinNet projesine katılma şansı buldum. TwinNet projesi EPSA ortaklığıyla yapılan bir proje. İşte bir hafta biz Slovenya'ya gittik, bir hafta onlar geldiler İstanbul'a. Oradayken gerçekten çok eğlendik, çok güzel şeyler öğrendik. Bu seneki konumuz psikotrop maddelerdi hatta. Bununla alakalı çok güzel çalışmalar yaptık. Değişik interaktif çalışmalara katıldık, seminerlere katıldık. Laboratuvar ortamında da bazı çalışmalar yaptık. Onun dışında çok güzel şehri tanıma fırsatımız oldu. Bunlar dışında buraya geldikleri zaman da iyice artık onlarla beraber bir aile olmuş olduk. Birbirimizi her zaman kolladık. Çok güzel etkinlikler yaptık burada da aynı şekilde. Her şey çok güzeldi. Bunun için de ayrıyetten minnettarım gerçekten. Hiç unutamayacağım şeyler yaşamış oldum.
Üniversite 1. sınıfın yazında gerçekleşen EPSA Summer University'yi asla unutamıyorum. Çünkü hem ülkemizde gerçekleşmesi, İzmir'de benim memleketimde gerçekleşmesi, orada kurduğum arkadaşlıklarımla bir yaz tatili geçirmem, bir hafta geçirmem.
O dolu bir haftayı hiçbir zaman unutmayacağım.
En unutamadığım anım, Sempozyum 2018 düzenlerken üzerimizde tatlı bir telaş vardı. Sempozyumun bitişinde IUPSAint'in anılarından oluşan güzel videoyu gözlerimiz yaşlı izlerken sonunda A Büyük Amfide EPSA dansı yapmıştık.
IUPSAint benim için aile ve dostluk demektir.
IUPSAint deyince aklıma ilk olarak her sıkıntıdan, her zorluktan sonra takımca iyi ki yapmışız deyişimiz geliyor.
Arkadaşlık.
Beyin fırtınası geliyor.
Kuşkusuz tabii ki aile geliyor. IUPSAint deyince aklıma gelen ilk şey takım arkadaşlarıyla hem eğlenip hem de tatlı yorgunluklar yaşamak oluyor.
Samimi, aynı zamanda vizyonu geniş ve profesyonel çalışan insanlar topluluğu geliyor aklıma.
IUPSAint benim en güzel maceramdı. İyi ki bu macera hayatımın bir parçası olmuş.
Yani IUPSAint ailesi, IUPSAint benim için bir aile. İkinci ailem olarak görüyorum ve bu ailenin üyesi olduğum için de çok mutluyum.